Herkese merhabalar. Fiat Gülan Otomotiv'den satış danışmanı Güven Özen. Bugün sizlere Fiat Ducato on altı artı bir Deluxe paketli okul taşıtımızın tanıtımını yapacağız. Aracımızın hem güvenlik ve iç donanımlarını hep birlikte incelemek için aracımızın iç kısmına geçelim. Evet, aracımızın iç kısmına geçtiğimiz zaman e, aracımızdaki en büyük özelliklerden bir tanesi güvenlik donanımı. Maalesef servis araçlarımızda ve okul araçlarımızda güvenlik önlemleri çok eksik kalıyordu. E, Fiat bu konuda da siz değerli müşterilerimiz için tüm çalışmalarını yapıp bu donanımda bir araç hazırladı. E, aracımızın güvenlik donanımlarında e, ses ve görüntü kaydı bulunmakta. E, üç yüz altmış derece görüntü kaydı ve ses kaydı yapılıyor. Şoför bölümünün hemen sol tarafında altı adet kameramızı inceleyebilecek şekilde yine şoförün görebileceği mini bir ekranımız artı koltuk sensörlerimiz de bulunuyor. Aracımızda eğer yolcu bulunduğu takdirde hangi koltukta eğer ikamet ediyorsa sağ taraftaki mini ekranda ışıklı olarak uyarı çıkmakta. Servis aracımız herhangi bir yerde mola verdiğinde şoför kontağı kapattığı an eğer herhangi bir koltukta yolcu varsa hemen burada sesli ve görüntülü şekilde ikaz vermekte. Koltukları kontrol ediniz diye. Servis içerisinde herhangi birisinin kalmaması için yapılmış bir güvenlik sistemi. Evet, aracımızda yine dokunmatik ekran multimedya sistemimiz bulunmakta. İsterseniz buradan hafıza kartı yardımıyla ya da isterseniz flash bellek yardımıyla müzik dinleyebiliyorsunuz M P üç dosyalarını. E, multimedya ekranımızı yine Bluetooth bağlantısı üzerinden telefon görüşmelerinizi de yapabilmektesiniz. Yine burada radyo bölümü istediğiniz şekilde kontrol edebilirsiniz. Klima panellerimiz yine ayarlamalarını buradan yapabiliyoruz. E, şerit takip sistemini devreye alıp devreden çıkartmak isterseniz yine fonksiyonel tuşlarımız bir alt bölümde bulunmakta. on iki voltluk çakmaklığımız, iki adet içecek bölümü ve yine kişisel eşyalarımızı bulundurabileceğimiz ek aparatımız da bu araçta bulunmakta. Evet, bugün sizlerle Fiat Ducato okul taşıtımızın tanıtımını gerçekleştirdik. Araçla ilgili sormak istediğiniz sorular olursa YouTube kanalımızdan abone olup bizlere yorum yapmayı, aracımızı detaylı şekilde görmek isterseniz de FiatGülan Showroom'umuza siz değerli müşterimizi bekliyoruz.